Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün motovlog yapacağız. Yapacağım. Ver ver.
Biliyor musun?
Ver hadi.
Yakma ciğerimi yakıyorsun, yapma.
İyi abi, güzel değil mi? <laughs> Var mı motosiklet?
Var.
Ne var abi?
Var. Da işler yoğun.
Değil mi? Doğru.
Aynen aynen. Aynen.
Yapma, ciğerim yanıyor. Sen devam et kanki. Hayatımda ilk defa burada kırmızı ışık görüyorum. O kadar net söylüyorum.
Kırmızı mı geçtin burada?
İlk defa kırmızı yandığını görüyorum. Hep yeşildir.
Aa.
Tramvayın geçişlerine denk geldim.
Yeşil yandı işte bak.
Evet, bugün de bitti dostlar.
<laughs> Bodozlama giriyordum.
<laughs> Rahat ol ya. Ben de.
Arabaya kaç.
Zaten girersek herhalde gözümüzü hastanede açarız gibime geliyor.
Yok sen arabanın önüne arkadan direkt camdan içeri girersen ben hop taklaşır arabanın önüne giderim.
<laughs>
Var öyle bir video biliyor musun?
Var. Kaza videoları çok izleniyor.
Adam bildiğin arabanın şu arka camından içeri giriyor. Tamam mı?
Evet.
Öbürü de burada.
Dıt. Hadi gidelim. Yani önde. Yani burada.
Tamam küçük göz.
Küçük gözle. Okey. Evet, sen bizi tarif edeceksin şimdi. Naviga navigasyonumuz sensin.
Geleyim mi?
Bin ha. Hazırım.
Bilmiyorum.
Hadi. Hadi bakalım. Rahatsın.
Yaklaşayım mı?
Yaklaştı, çok şey yapma.
Dayayım mı?
Dayama, arkadan <laughs> dayama. Zaten giderken dayayacaksın.
Zaten bak dayanma. Freni de hesapla. Fren tuttuğun zaman zaten dayayacaksan. Bu huyda vazgeç halo. Her zaman özür dilirsen ama.
Şurada zaten ileride. Öf, egzoz sıcak.
Vitese de çok abanıyor ha değiştirirken.
Vitese mi?
Pat pat pat.
Seni gördüm ya, heyecanlanıyorum. Evet.
Heyecan yapma.
Heyecanlandım.
Heyecan yapma.
Rahat olayım mı?
Tamam. <laughs>
Tamam o zaman. Ortam müsait değil ama o kadar rahat. <laughs> Olmuş burada ya.
Ne olmuş orada?
Kaza var büyük ihtimalle. Orada bir yerde kaza var.
Kaza mı var?
Büyük ihtimalle. Şimdi görürüz.
Ya da iş çıkış saati ya. Herkes Çeşme'ye akıyor olabilir.
Oğlum bu ne?
Ha?
Kalk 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 yapıyor.
Yani.
<laughs>
Sen git Porsche'ye on milyon para ver, burada kal işte.
Burada dokunmasam geldi ya.
<laughs> Ha.
Oğlum bitmez ki bu.
Biz sağa mı geçsek acaba? Sağa mı daha iyidir?
Sağ taraf emniyet şeridi değil mi? Soldan gitmek yasak değil mi?
Yasak.
Zaten millet kimse emniyet şeridini falan dinlemiyor ki. Bence sen de geç sağa. Bir şey olmaz.
Bence de. Çünkü burası daracık. Salağın biri burnunu burnunu çıkaracak. Ve bu aralardan nasıl geçeceğiz çok merak ediyorum. <laughs>
Boşluk bulmam lazım. Birinin arkasına geçip öyle şey yapmam lazım.
Aynen.
Kendini ileri al. Bir daha gir. Bir daha gir. Emniyet şeridine gireceğim.
Evet. Ee, bunun dörtlüler yanıyor. Trafik bunun yüzünden mi yoksa? Suçluyu bulduk.
Ne?
Evet, çok fena fırtına var dışarıda.
Soldan gideceğim. Marmara'ya götüreceğim.
Tamam. Buluruz değil mi?
Buluruz ya. İleride bir tane daha var. Bir tane daha.
Yok, çıkışta.
Ha?
Çıkışta falan.
Sola bak. Sollarda boşluk varsa.
Sarı bile yanmadı. Direkt yeşil yandı ya.
Geç lan. Geç. Geçme amına. Aa, polisler gidiyor la. Kolay var. Bir anda bindiler arabaya. Nereye gidiyorlar acaba? Hadi biz de.
Polise diyorum ki benim de vermeme gerek var mı? <laughs>
<laughs> Şahsiyetimiz yetmiyor mu diyecektin sen. Hata yaptın orada. <laughs>
Ehliyet, ehliyete gerek yok.
Ehliyetin var mı?
Şahsiyet yeter.
Eksiği var mı diyor.
Var diyecektin sen de sanki. Ya olsa bile
Sen var diyeceksin, uğraşmayacak işte hiç. Hemen hemen bakalım <laughs> sistemden ne eksiği varmış, ceza yazalım, geri yollayalım bunu.
polisler çok
Maalesef. Ha bir de burada trafikçiler var. Bir postada onlar durdursa. E hadi artık. İşte kırmızı ışık benim kaderim ya.
Benim kaderim. Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Bizi çevirmeden biz gidelim ya.
Biz biliyoruz.
Neyse. Bize bir işaret etti de neyse biz gidelim. <laughs>
Bizi hiç takmadılar farkında mısın?
Bir işareti bize yaptı da.
Sonra unuttu galiba.
Yani şansımıza. Bu kadar yolu boşuna şey, yerler mıcır olmuş. Oo sağlam vurmuşlar ama baksana.
Tekere uç, tekere bak.
Parçalamaya geçtik, alkol metreye üfledik. Tabii ki sıfır. Yani ayık kafayla böyleyiz. O konuda içimiz <laughs> ferah olsun. İçmişken de binmem ya buna. Arabaya binerim abi. Hadi bakalım.
Aleykümselam. Arkadaşlar, günlerden üç Haziran iki bin yirmi dört. Haziran mutla gelir dedik. Daha bir şeyini göremedik. Ya tabii bizim beklentimiz ne, sizinkine bilemiyorum da bizim beklediklerimiz gelemedi. Velhasıl bin kelam gene işe gidiyoruz. Böyle her gün çekmeyi planlıyorum ya. Tutsun veya tutmasın, az çok böyle sohbetli muhabbetli. Zaten genelde dönüşlerde müzik dinlediğim için kayıt falan almıyorum. Yani kayıt alıyorum da atmıyorum onları. Güvenlik amacıyla. Anlayacağınız öyle. Biz şu aradan bir geçelim. Yaz geldi, İzmir yanıyor ya. Baksana çocuk çocuk bile şortla mortla gezmeye başladı artık herkes. Aşırı bir sıcaklık var. Paketçiler açık öyle her yeri. Tişörtle geziyor. Allah göstermesin düşse asfaltın sıcaklığı altı yüz yedi yüz derece kadar. En ufak bir sürtünmede deriniz yanıyor yani. Yani bunların da çok koruduğu yok aslında. Vücut bütünlüğünüzü şey yapıyor sadece. Başka bir işe yaradıkları yok. Halbuki. Aralara girmeyeceğim. Şu an burada. Giresim yok. Yani girse miydik sanki daha iyi gibiydi de neyse artık. Aşırı sıcak, acilen Mustafa Kemal'e çıkmamız lazım ya. Vizörü açmaya da gelmiyor ya. Mecburen buradan gideceğim. Orada bir lamba daha var. Buradan gidince bir lamba daha var ama en azından gölgeye düşüyor birazcık daha. Gördüğünüz üzere iki bin yirmi birde deprem oldu. Halen bak üzerinden üç sene geçmiş. Çoğu bina yeni yıkılıyor yani. Kentsel dönüşüme çok yavaş giriyoruz. Arkada elli C C'lik sabırsız bir kardeşimiz var. Aynadan, aynadan görüyorsunuzdur belki. Bir de egzoz yapmış kendine. Şu an sağdan geçti. Ha?
Kapışalım ama beni geçme.
Tamam hadi. Hadi bas. <laughs> Kapışalım ama beni geçme diyor. <laughs> Eğleniyor kendi kendine, ne yapsın? Elinizdekilerle mutlu olmayı öğrenin arkadaşlar. He? Helal olsun. <laughs>